Bir zamanlar bacasından duman çıkardı bu yapıların. Kömür kokusu, gürültü ve metalin sertliği. Çünkü burası İstanbul'u aydınlatan yerdi. Hasanpaşa Gazhanesi. 1892 yılında kurulduğunda tek amacı vardı. Şehre gaz sağlamak, sokak lambalarını, ev ocaklarını, fenerleri çalıştırmak. Ama zamanla teknoloji değişti, doğal gaz geldi, burası işlevini yitirdi. Uzun yıllar boyunca atıl kaldı, unutuldu, yıkılmaya yüz tuttu. Ama sonra bir karar alındı. Geçmiş yıkılmamalıydı, yaşatılmalıydı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yıllar süren kapsamlı bir restorasyonla bir endüstriyel enkazı bir kültür vadisine dönüştürdü. Bacalar korundu, yapılar güçlendirildi, detaylar onarıldı. Ve bugün müze gazhane, tiyatro salonlarından sergi alanlarına, açık hava etkinliklerinden iklim müzesine kadar her yaştan insan için yaşayan bir buluşma alanı. Çocuklar bilimle tanışıyor, gençler tiyatroya gidiyor, emekliler sergileri geziyor. Avluda sohbetler sürüyor. Bir zamanlar İstanbul'un karanlığını aydınlatan bu yer şimdi insanların içini aydınlatıyor. Çünkü bu şehirde bazı yapılar yalnızca restore edilmez. Halkın kendisine dönüştürülür. Tıpkı Müze Gazhane gibi.